Merhaba arkadaşlar, bu kanalın ilk videosu. Öncelikle kendimi tanıtayım. Ben Hasan, 26 yaşındayım, Eskişehirliyim. Çok uzun zamandır metin2 oynayan birisiyim. Yani çocukluğumdan beri oynuyorum arkadaşlar. 2 yıldır YouTube'a metin2 içerikleri hazırlayan birisiyim. Sasayete diye kanalım vardı. Çoğunuz sen biliyordur o kanalı. O kanaldan buraya geçmeye karar verdim. Yani yeni kanalımız hayırlı olsun hepimiz için. Desteklerinizi bekliyorum yeni kanal için. Abonelik olur, yorum olur, beğeni olur. Herhangi birisinden birisini yaparsınız. Desteklerinizi esirgemeyin kesinlikle. Arkadaşlar 1000 abone özel 3K çekiliş yapacağım. Onunla duyurusunu yapayım buradan. Yani şimdiden abone olursanız yerinizi hazırlamış olursunuz. Hadi bakalım, laf uzatmadan videomuza geçelim. İlk videomuz yeni kanalımız hayırlı olsun. Hadi bakalım hep beraber büyümeye başlayalım.
Ya tarih yazacağız ya da tarih olacağız.
Evet abi, videonun başında hedefimizi belirleyelim. Abi bu gördüğünüz zihinseli Yohara'ya çıkaracağız. Ne yapacak bu Yohara'da? AFK farmı, Sunak, Aura, Yohara'daki bildiğiniz tüm farmları bu zihinselle yapmaya çalışacağım. Çarımızı ona göre hazırlayacağız. Geçen hani eski kanalımda ben 3-5 tane item almıştım. Onları satacağım. Şöyle hemen hızlıca göstereyim. Abi bu itemleri satacağım. Bundan yerine daha güzel itemler alıp çarımızı geliştireceğiz. Simyalar değişecek komple. Buraya kusursuz bir ses gelecek. Yani ya mükemmel ya kusursuz olacak. Bu şekilde bir şeyler yapacağız. Öncelikle pazarımı da sizlere göstereyim. Videonun başında. Abi gördüğünüz gibi pazarımız dolu. Evet, oyuna yeni döndüğümüz için artık ninjamızı hazırlayıp farmımıza başlamamız lazım. İlk başta bize kostüm lazım abi. Şöyle bir tane kostüm buldum 7 won'a. 15 ateş 1.5K HP, gayet güzel bir kostüm. Bunu şöyle bir alayım. Bir tane kafalık alayım. Bir tane silah fişi. Ondan sonra ninja hazır Mele ve Hydra için. Hadi bakalım, kolay gelsin. Evet, şöyle kostümleri çektim. Hadi bakalım bir hızlıca sizlerle birlikte bir efsun atalım. Abi buna 15 ateş gelse yeterli. Sadece ateş istiyoruz. Rüzgar geldi. Evet. Birazcık zorlayabilir. Şöyle bir tane yaya atalım. Yaya 5 derece geldi. Yaya da 10 derece arıyoruz. Evet. Bu arkadaşlar biraz zorlayacak. Ben azıcık uğraşayım. Gelince kayda girerim. Evet abi, yay bayağı bir uğraştırdı ama güzel bir efsun yakaladım. Şöyle sizlere göstereyim. 10 derece 2K HP, gayet güzel bir efsun oldu. Abi şöyle bir giyelim. Oo.
10 numara 5 yıldız.
Harbi mi diyorsun?
Harbi.
Bayağı bir kıyak ha. Abi yayla çok güzel durdu. Harbiden çok güzel durdu. Hatta Metin 2'nin şu ana kadar getirdiği en güzel kostümlerden birisi olabilir. Cidden çok güzel durdu. Vallahi Ninja harbiden çok böyle kıyıcı oldu. Çok güzel. Evet, şimdi en çok can yakıcı yere geldik. Yüzük çıkarma. Abi yüzük olmadan hiçbir şey yapamayız. Yüzüğü mecbur çıkaracağız. Hadi bakalım Ninjam. Erken çıkarttır. Bizi sevindir. Şöyle çıkar abi. Lap diye masaya vur hadi. Hadi bakalım Ninja. Evet, OG setiyle başladık. Korsoylu, Korsoylu.
Hadi hocam. Orada bizim bir tane yüzümüz vardı. Maymun. 32 tane kaldı. Uğraştırma bizi be. Hani pazara gidip para vermeyin bir daha. Zen fasulyesi. Yank. Kor değerli. Hadi oğlum. Kor soylu. Bu arada koru da çok az verdi. Kor soylu. Zen. Son 7 tane. Evet. Cafer sıçtı. Bez getiren arkadaşlar. Az kaldı sıçmama. Evet sıçtık. Evet, şunları bir açalım. Belki buradan para çıkartırız. Ender Yakut. Yeşim elmas. Güzel. Buradan bir antika. Antika elmas. Gayet güzel abi. Gayet güzel. Nice. Abi mecbur pazardan satın alacağız. Şurada abi 8 tane setim olmuş. Bunları ben bir oynayayım. Belki buradan bir şeyler çıkartırız. Şansımıza bir şeyler alabiliriz. Hadi abi 3-3 gel. Evet abi toplamda 3 tane gümüş aldım. Bir tane de altın aldım. Bakalım bunları bir açalım. Belki buradan yüzüğümüz çıkar. Kor değer çıktı. Hadi oğlum buradan yüzük. Oğlum altından da bunu atmazsın be kardeşim be. Antika safir. Tamam abi güzel. Evet abi sonunda çıkardım. Bayağı bir zorladı. İlk defa bu kadar zorladı. Şöyle yüzük geldi abi. Şuradan şunları bir açayım. 4 tane daha sol attı. Şimdi arkadaşlar simya denemeye geçeceğiz. Hadi bakalım geçelim. Evet toplam harcama arkadaşlar hesabıma göre 12 won gibi para gitmiş yüzük çıkarmaya. Bakalım şöyle bir atalım. Yontulmuştan endere geçmedi. Sağlık olsun. Bunda var mı abi? Bunda yok. Tamam. 12'e bakalım. 12'de de yok. Yeşime bakalım. Yeşimde var abi. Hatta yeşimi simya uzatırım. Şöyle üste atayım abi. Evet ilk antiki alıyor muyuz? Alamadık. Maalesef başaramadık. Oo oğlum hiç yokmuş lan. Heh. Şöyle yakut atalım. Evet kardeşim bir şey geçireceğim mi be? Heh. Abi 2 yakut verirse of çok deli olur ha. 2 yakut 7 won 7 won gibi para yapar. Hadi bakalım. Ah, bir tane verdi. Vallahi bir an vermeyecek sandım. Güzel. Yani sandıkların parasını çıkarmış olduk. Gayet güzel. Evet şöyle geçen ay ışığında ben 600 tane ay ışığı almıştım. Onları bir açayım. Bakalım kaç tane perşemen atacak. Kaç tane zen fasulyesi atacak. Üzerine şu an 11 tane zen fasulyesi var. Hadi bakalım bir açayım. Evet abi hepsini açtım. Toplamda 30 tane perşemen attı. 67 tane zen attı. 29 tane büyülü bakırımız var. Derece kritik bayağı bir kötü attı. Ama olsun. Bu perşemenler her türlü parasını çıkartırım ben. Toplam 15 won böyle bir para harcamıştım. Zaten burada direkt 7 won ediyor. Yani geri kalan 4 won da her türlü çıkartırız. Güzel. Evet efendim şöyle bir tur meleğimizi kestik abi. Sandıklarımızı alalım. Artık meleği alıyorum bildiğiniz gibi. Bekçi almıyorum. Şimdi bayağı bir sandık yine birikti. Bir toparlayayım bakalım. Yine bir 200 tane sandık olmuştur. Onları da pazara atarız. 200 tane pazarda vardı bekçi sandığı. Olmadı onları alır açarız. Hadi bakalım kolay gelsin.
Evet şöyle Hidra abimize geldik. Abi şuraya şöyle bir sandık doldurmak istiyorum. Yani şu şekilde bir toplamda bir 7 tur 8 tur Hidra girmeyi düşünüyorum bakalım. Başlayalım. Umarım güzel bir oran yakalarız. Şöyle her kesimimizde bir 3 sandık alsak gayet güzel olur. Evet abi site eldivenimiz yok. Bakalım bir vuralım. Umarım güzel bir oran atar. Şöyle ilk sandığımızı sizlerle birlikte bir patlatalım. Şöyle vurdum bakalım. Evet abi yerde birinci sandığı gördük. Umarım bir tane atmamıştır. Evet tamamen bir atmış ya. Evet abi şöyle bir tane kartal ayı çarkı gelmiş. Pazardan gittim abi. Hep kuponu aldım. 6 tane 300 hep yaptı. Bakalım bir çevirelim abi. Umarım abi nazar çıkartabiliriz. Nazar olmasa bile şu çocuğu çıkarmak istiyorum. Bonsai kardeşi. Evet yağma kartı geldi. İlk başta bu da işime yarar benim ileride. Evet aynen kardeşim verdi şu an. Ne verdi? Marka ver. Ver markayı. Kor verdi. Tamam kor da işimize yarar. Devam abi bir daha çevirelim. Evet. Cafer Stibez getirin. Çok kötü. Devam abi. Bir daha çeviriyoruz. Abi çok kötü. Evet savaşçı. Bir daha çeviriyoruz abi. Hata verdi. Evet kalbi dayanmadı oyunun. Şöyle tekrar açalım. Bir daha çevirelim. Kardeşim şu ne işe yarıyor? Ben tam olarak çözemedim de yani. Ben bu aurayı ne yapacağım? Geç abi. Bir daha çeviriyoruz. Evet 3 günlük dünyada 3 günlük nazar gösterdi. Onu da vermedi. Marka ver. Marka da vermedi. Devam. Ben şöyle bir kapatıp açayım şunu. Onu da vermedi. Bir daha çeviriyoruz. 7 günlük nazar. Abi bunu verirsen fit oluruz. Verdi. Arkadaşlar verdi. Hayırlı olsun. Verdi verdi.
Bak bak. Hoppa.
Ya yapma şunu be oğlum be. Arkadaşlar elimize verdiler. Devam edebiliriz. Evet efendim şöyle pazardan simya aldım gene. Toplamda 22 tane 12'simiz var. 2 tane de mat 12'simiz var. Abi umarım buradan güzel misler alabiliriz. Şöyle bir altı altı gelse güzel para katlarız. Hadi bakalım denemeye geçelim abi. Haydi bismillah. Kanalımızın ilk simya denemesi. Şöyle birinciyi attım. 1'de 0. Evet kambur. Evet bir tane geçirdi. Bir tane daha verir misin çocuk adam? Ver bunu. Evet bir yakıyor bir geçiriyor. Bunu geçirecek. Oo, ama simyacı sakin ol dur. Toplamda 22 won gibi mi 26 won gibi para almamız lazım buradan. Ama böyle yaparsa onu da alamayacağız gibi duruyor. Hadi oğlum. Güzel geçirdi. Bunları ardı ardına geçirirsen geçirmez. Bir tane daha verir misin çocuk adam? Evet vermedi. Sağlık olsun abi. Hadi bakalım geçelim misli denemeye. Evet toplamda 8 tane matımız var. İlk başta abi şöyle duvarla duvara atıyorum. Hadi simyacım yap şovunu. Evet ilk mislimiz geldi arkadaşlar. Hayırlı olsun. Hepsi geçerse şahane olur. Başka duvar var mı? Şu duvara yakın abi. Şununla şunu atacağım. Şöyle yaptım. Şöyle yaptım. Hop vurdum. İkinci misli gayet güzel. Şu an bir tane daha misli verirse kârdayız gibi bir şey olacak. Ama büyük ihtimal bunu yakacak. Öbürünü de yakacak diye tahmin ediyorum. Evet dediğim gibi büyük ihtimal öyle olacak. Hadi simyacım bir tane daha ver be.
Evet, verdi, gayet güzel abi. Umarım bir tane 6'da 6 yakalamış oluruz. Şöyle bakıyorum. Bakıyorum. Aga be. Delici yerine kritik olsa direkt 15 won. Bu da en kötü bir 8-9 won'u vardır. Güzel. Buna bakıyoruz abi. Lan yansıtma değil be kardeşim be. Blok olacak. Bu yine atmalık fiyatına gider. Blok geldi. Evet. Bence arkadaşlar ne kar ne ziyan. Kafa kafaya bitti gibi bir şey oldu. Güzel bir deneme oldu. Evet abi, şöyle pazarda 200 tane bekçi sandığım vardı. Bunları açmaya karar verdim. Bakalım bir açalım arkadaşlar. Umarım güzel bir şeyler çıkartabiliriz. Bu arada arkada 10 tane alev var. Hedefim 4 tane alev çıkarmak buradan. Toplamda buraya bize kaç para lazım? 38 won gibi para lazım. Hadi bakalım bir açmana başlayalım. Evet, sizlerle birlikte şöyle bir envanter dolana kadar açalım abi. Abi savaşçı bugün çok kötü. 40 M attı. 10 M attı. 10 attı. 40 40 güzel. Evet, birazcık hızlanıyorum. Evet, hemen envanter doldu. Abi şu envanter sorununu çözmeleri lazım. Yani keşke bir 8 envanter falan yapsa rahat rahat sandık açsak. Şöyle hemen bir toparlayayım şunları. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz abi. 30 attı. Evet, 10 10. Bu arada hala alev yok piyasada. Bakın hala alev yok. Ben alev hiç görmedim. Belki gözümden, evet alev şimdi geldi. Yani ilk alevi aldık. Kaçıncı sandıkta almışız? 26. sandıkta alev gelmiş. Evet. Envanter yine doldu arkadaşlar. Ben az daha temizleyeyim şu envanteri. Olmadı. Kendim açarım, tekrar kayda girerim. Çünkü ikide bir envanter diyor. Bu da kötü duruyor. Evet, hepsini açtım, bitirdim. Toplamda yan olarak 20 won gibi para attı. Abi önemli olan alev. Normalde 200 sandıkta en fazla 5 tane alev alıyordum ben. Arkada görünce bayağı bir şaşırdım. Hemen sizlere gösteriyorum abi. Toplamda 10 tane alev atmış arkadaşlar. Bu cidden bir baya baya fazla yani. Normalde en fazla 6 veya 7 atar. Çok güzel 10 tane alev aldık. 40 won gibi para geldi buradan. Gayet güzel. Güzel oldu abi. En azından sandık açıp zarar etmedik. Gayet güzel. Bu arada bir tane düzeltme yapayım. Yanko olarak 20 won atmadı. 34 won attı. Onu da söyleyeyim. Toplamda 44 won geldi. Güzel abi, çok güzel. Satmaya kalksam 37 won anca ediyordu. Toplamda nereden baksanız 6 won gibi karımız oldu. Gayet güzel. Baya baya güzel. Şimdi arkadaşlar ben C1'e geçeyim. Biraz ticaret yapayım. Bunların hepsini ben batırdım burayı. <laughs> Devam ki. Şöyle 1 won'a değişmelik ölümcül buldum abi. Bu 1 won 10M'den gidiyor. Çoğunlukla alıyorum ben böyle. Çoğunlukla satılıyor. Bakalım art 4 taşlı var mı? Yok. Abi şöyle 1.79'a bir tane beşgen kalkan buldum. Bunların fiyatı zaman zaman artıyor. Bizim pazarımıza dursun abi. Fiyatı artınca istediğim fiyattan gider. Hatta şunu da alacağım. Bunlar gidiyor abi. Yani bekliyor ama gidiyor. Çok var pazara şu an.
Atarız pazarımızı abi. Bakayım kaç günü var? 4 gün var. Depoda pazar var zaten. Bir 10 günlük daha pazar var. Bekler, sıkıntı yok. Evet şöyle 4 won 20 M 1.5 KYP 5 kritikli bir tane ateş ayakkabısı var. Bunu da çekiyorum abi. Bunların fiyatı uygun abi. Hani paramızı elimizde tutacağımıza en azından böyle ticaret yaparız. Paramızı katlamaya devam ederiz. Abi çok varmış lan bundan da. Oo bak bu iyi. 2K IP 5 kritik. Bunu çekerim. Evet bunu çekelim abi. Bunun HP'si çok yüksek. Çek. Şöyle full cevherli bir tane zümrüt küpemiz var. Ben bunu geçen hafta almıştım. 5 won 50 M geri satmıştım. Alalım abi. 1 won gibi karımız olur buradan en düşük miktar. Şöyle bir de kemerlerimize bakalım hemen hızlıca. Bakalım kemerde de bir şey yok abi. Evet efendim, ilk bölümümüzün sonuna geldik. Umarım beni bırak harcayan kardeşim zevk almışsındır. Umarım keyif almışsındır. Daha fazla videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çıkmadan önce kanala abone olup videonun altına yorum ve beğeni bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Hadi bakalım, başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.